Bükme patlıcan kebabı için malzeme listesi. Yarım kilo kıyma, 6 adet orta boy patlıcan, 1 adet kuru soğan, 1 çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı tuz. Sosu için 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 çay bardağı su, 1 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 çay kaşığı tuz. Üzeri için 3 adet domates, 2 adet sivri biber. Sevdeciğim, sıra geldi bükme patlıcan tarifine. Bükme patlıcan kebabı.
Evet.
Genel olarak nasıl yapacağız bir anlatırsan sonra başlayalım tatlım.
Yani aslında çok bunun da zor bir tarafı yok.
Evet.
Kıymamızı katıyoruz. Bütün malzemeler, baharatlar. Sonra bir kapta soğanımızı rendeliyoruz.
Bir kapta karışıyor.
Güzelce yoğuracağız tabii ki. Burada asıl mesele yoğurmakta.
Evet, yoğurmakta. Bir de sonrasında adı bükme olduğu için şekil vermekte.
Evet. Şekli.
O zaman hanımlar bizden ayrılmayın çünkü şekil verene kadar bizdesiniz. Hadi başlayalım.
Evet. Öncelikle kıymamızı alıyoruz. Ama ben bir eldiven almam lazım.
Tamam.
Şöyle. Hemen eldivenimizi eldivenle
Yoğurma işlemini Sevde eldivenle yapıyorum diyor. Biz de tabii ki nasıl istersen öyle yap diyoruz.
daha hijyen olur en azından.
Hı hı.
Şimdi soğanımız var.
Evet.
Gözlerimiz yana yana <laughs> soğanımızı <laughs> rendeleyelim.
<laughs> Onun böyle bir...
Hiç sevmediğim tarafı bu.
Ya evet sorma. Bakalım belki şöyle dili...
Belki de yanmaz.
Belki şöyle hafif dilini çıkarınca yanmıyormuş diyorlar. Hı hı.
Aa, hiç duymadım onu. Ama çıkaramam burada.
Böyle bilmem.
<laughs>
Yok yok çıkarma, ben çıkarıyorum senin yerine.
Tamam.
Bak. Ben denedim bu arada bunu arkadaşlar. Gerçekten gözüm yanmadı.
Ya da su akıtırsanız oluyor diyorlar ama hiç onu da denemedim.
Evet, bıçağı da suya, böyle bıçağı sudan geçirince de değil mi? Şöyle ters yüz yapınca.
Evet, evet öyle bir şeyler söylüyorlar. Çok şeyleri var ama yanmadı. İşe yaradı dil. <laughs>
Bence deneyin. Ben bunu ilk programda söylemiştim, söyleyeceğim diye. Ama kısmet bu programa, bu bölüme nasip oldu.
Yani
Böyle rendelerken, tamam biliyorum biraz komik bir görüntü olabilir yani, affedersiniz ama yani soğan doğrarken dilinizi çıkarınca gözünüz yanmıyor. <laughs>
güzelmiş vallahi. Evet, soğanımızı iyice rendeliyoruz. Sanırım yeterli. Şöyle ben bırakayım. Üzerindekileri de alalım.
Hı hı.
Şöyle vereyim.
Hı hı.
Baharatlarımı ekliyorum.
Hı hı.
Tuzumu, kimyonu, karabiberi hepsini katıyorum.
Tuz, kimyon, karabiber, soğan, kıyma.
Soğan. Evet, güzelce yoğuruyoruz.
Yoğruluyor.
Evet.
Eğer sizin de farklı tarifleriniz varsa lütfen bize mesaj atın. Bizim programımızda öğrendiğiniz tarifleri yaptıysanız da fotoğraflarını çekerek lütfen bize mesaj atın, bizimle paylaşın. Biz burada verdiğimiz tariflerin sizdeki karşılığını görmüş olalım ve birlikte yemek aşkını paylaşmış olalım. Evet, şimdi köftemizi yoğurduk ve köfte, yani şekil vereceğiz kıymamıza.
Yoğurduk. Şekil veriyoruz. Aynen. Elimi ıslatıyorum şimdi.
Hı hı.
Eldiveni çıkarttım.
Evet, eldiveni çıkarttın. Orayı da yakmışsın herhalde mutfakta.
Ah ah ah. Mutfakta biliyorsunuz böyle kazalar oluyor.
Benim de oluyor.
<laughs> Bir tabak, şu tabağa koyabilirim.
Ah, hemen veriyorum. Ya sorma, ben de çok böyle elimi kesiyorum.
Çok da sakar değilim aslında ama bazen acele işle olabiliyor yani.
Yok. Öyle oluyor. Geçmiş olsun tatlım.
Teşekkür ederim. Şöyle şeklimizi sudan yardım alarak verebiliyoruz.
Yani normal köfte gibi değil mi?
Küçük küçük böyle yapıyorum çünkü biliyorsunuz patlıcanlar çok büyük değil.
Hı hı. Hı hı.
Hatta fazla gelenleri elimle çıkaracağım içinden.
Hı hı. Sevdeciğim, sen patlıcanları tuzlu suda bekletiyorsun galiba, değil mi? Onu yapıyorsun.
Evet, tuzlu suda da bekletiyorum.
Neden? Neden?
Eğer acısı varsa bir de kararmaması adına.
Hı.
Ama biz şu an bekletmeyeceğiz.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü hemen yapacağım için kararma fırsatı olmayacak. Hem acı...
Yani bence tuzlu suda da limonlu suda da bekletilebilir.
İki türlü de olabilir.
Hı hı.
Evet. Veya bu patlıcanları kızartarak da yapabiliriz. Aynı kesiyoruz aynı şekilde ya da kızartıyoruz. Ama ben hafif olanı tercih ediyorum.
Fırında.
Evet, fırında.
Hı, tamam. Biz fırında yapacağız.
Daha sağlıklı.
Onu söyleyelim o zaman şimdi hemen.
Evet, fırında yapıyorum.
Biz fırında yapacağız. Belki hani atlamış olabiliriz diye ekran başındaki izleyicilerimiz, sevgili hanımlar için.
Hı hı.
Şimdi patlıcanlarımızı soyuyoruz.
Soyuyoruz hemen. Pijama şeklinde patlıcanlarımızı hemen soyalım.
Hı hı.
Ondan sonra da keseceğiz bunları. Ama farklı bir kesimi var.
Bu domates ve salça sosunu sonradan yapacağız değil mi?
Sonra evet üstüne salçalı sos olarak domatesleri de üstüne süsleyeceğiz.
Hı hı.
Sonra yağlı kağıdı üzerine ıslatıp kapatıyoruz.
Hı hı.
Biraz o şekilde kapalı şekilde pişecek.
Hı hı.
Tekrar açacağız.
Ha öyle mi?
Biraz da üstü açık pişecek. Şimdi buradan dibinden kesmiyoruz. Şöyle alıyorum. Bu şekilde kese kese bükme olacak bunlar. Bakın şöyle. Görüyor musunuz?
Ha tamam. Hı hı. Patlıcanlarımıza şekil veriyoruz.
Bu şekilde son ikimiz kaldı.
Hı hı. Köfteleri arasına yerleştireceğiz.
Onları da yerleştireceğim. Şimdi köfteleri koyunca bunlar ayrılıyorlar. Çok daha güzel bir görüntü oluyor.
Hı hı. Biraz daha böyle bükme dediğimiz, yani böyle ay şeklini, yarım ay gibi.
Evet, şu şekilde. Evet, yarım ay gibi. Aralarına şimdi köftelerimizi yerleştirelim.
Hı hı. Tamam.
Ondan sonra da fırın kabımıza bunları alacağız. Ben bunları aslında köfteleri yaptım ama fazla olanları ben alacağım yine de.
Ha öyle mi yapıyorsun?
Evet.
Aa tamam. Onu gösterelim yalnız.
Bu şekilde.
Onu söyleyelim hanımlara.
Evet, fazla. Aynen şöyle fazla olanları şu şekilde bol bol koyalım diyorum ben şöyle.
Evet.
Köftesi bol olsun. Sonra yine bunları yerleştiriyorum.
Ama tabii yaptıktan sonra dediğin gibi Sevdeciğim, yani elimizin aldığı şekle göre kıymamızı yerleştirebiliriz patlıcanlarımızın arasına.
Evet. İstedikleri şekilde yapabilirler. Aynen. Şöyle. Şimdi ayrı ayrı kesilse bu şekilde tam olur da buranın kopmaması <laughs> gerekiyor.
Ay evet. Doğru.
Bunu mesela bakın aldı hepsini. Bol bol.
Evet.
Bazısı şöyle mesela şey yapabilirim.
Seçerek yani, çünkü aslında çok haklısın bunu yapmakta.
Evet.
Neden? Çünkü patlıcanlar boy boy.
Evet. Yağlı kağıdı en son üzerine şu şekilde yerleştiriyoruz.
En son. Tamam, hay hay.
Şimdi aynı işlem böyle devam edeceğim. Sırayla bol köfteli.
Harika.
Şunları böyle yerleştirelim.
Hı hı.
Şöyle şöyle yapsak daha mı çok alır?
Ay çok güzel oldu.
<laughs> Şimdi onları nasıl sığdırırız bakalım şimdi diğerlerine, aralarına yerleştireceğiz.
Evet. Bakalım. Bakalım bir formül buluruz, bir formül buluruz. Onu da böyle güzelce fırın kabımıza yerleştirmeyi başardık.
Şu şekilde yerleştirdik.
Ölçümüzü de tam yettirdik.
Evet.
Ben şu boşları alayım usta. Haydi bakalım.
Evet, şimdi
Sosu mu geçeceğiz?
sosuna da geçeceğiz. Önce domateslerimizi doğrayalım.
Tamam.
Şu şekilde. Yani çok özel bir doğrama şekli yok zaten.
Dikkat et. Hı hı. Ne yapacağız? Üzerine.
Aralarına domatesleri yerleştireceğim.
Hı hı. Çünkü kebap yapıyoruz.
Evet, şöyle domatesleri, biberleri, şu boşluklara şöyle herhalde 2 tane domates yetecek mi?
Kebap. Sonra ne yapacağız? Sonra ne yapıyoruz? Sonra ne yapıyoruz? Sonra ne yapıyoruz?
Biberleri de üzerlerine koyalım.
Tamam.
Şöyle aralarına biberleri de koyalım. Sonra sosumuzu da şöyle yerleştirelim.
Ay çok güzel oldu ya.
Şöyle görsel olarak şunu şöyle alalım. Yeterli. Şimdi
Salça?
şu salçamızı alıyoruz. Şu şekilde. Biraz suyla açıyorum ben.
Hı hı.
Şuradan bir kaşık alayım.
Hı hı.
Hatta biraz yağ da alabiliriz.
Tamam, hemen veriyorum.
Gerçi üstüne ben tereyağı koyuyorum ama tercihen sıvı yağ isteyen sıvı yağ da koyabilir. Üstlerine tereyağı koyuyorum.
He, tereyağı niye gücü güzel olur tereyağı?
Tereyağı çok lezzet veriyor.
Tamam.
Bir de biraz sosumuza tuz atabilir miyiz?
Tabii.
Şura tuzsuz olmasın.
Yağ ve tuz istedin.
Evet.
Hı hı.
Zeytinyağı mı, sıvı yağ mı?
Zeytinyağı da olur.
Yani.
Şöyle şunun içine katalım. Şunun içine.
Ha tamam.
Hı hı. Birazcık daha. Tamam, şimdi bunun üstüne ben döküyorum.
Zeytinyağı da olur efendim, tereyağı da olur, sıvı yağ da olur.
İsteğe bağlı. Hı hı.
Yani ne varsa evde, hani öyle illa zeytinyağı diye bir kaide yok.
Haydi. Evet.
Ama tabii yani tercihimiz.
Tabii tabii. Nasıl isterlerse.
Hı hı. Sosuna tuz ve zeytinyağı koyduk.
Evet. Yağlı kağıdımızı da üzerine şuradaydı. Islatmış olduğumuz.
Biraz daha ıslatayım mı?
Olur.
Biraz daha Aa, iyi aslında.
Sanki kuru.
Islatmıştım.
Biraz daha olabilir. Şöyle üstünü kapatıyorum.
Şimdi ne kadar süre pişecek? Kaç derecede?
180-200 arası.
Yüksek fırın derecesinde.
Evet. Bir 20-25 dakika böyle pişecek. Sonra alacağız. Bir 10-15 dakikada üstü kızaracak yani.
Tamam. 20-25 dakika 180 derecede pişecek. Ama sonra kağıdı alacağız, sonra bir daha pişecek.
Evet. Kısa bir pişirme daha olacak yani.
O zaman kısa bir pişirme daha olacak, kısa bir pişirme. O zaman şimdi ben onu unutmayalım, hemen fırına gidiyorum.
Fırına. Evet.